Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor A C bir oynuyoruz arkadaşlar. Şuradan camı kıracak bir şey alalım. Şöyle. Şöyle şu camı kıralım. Hemen arabanın anahtarını almam lazım. Hoppa hoppa. Ba burada biraz zor yapıyorum böyle. Zıplama tuşuna basmıyor çünkü. Yaptım kolayca Allah'tan. Al şunu at. Çıkabilirsem çık. Tamam. Bununla buraya açacağım. Şimdi aç, açtım. At bunu açtım. Arabanın anahtarı burada. Arabanın anahtarı şu anda burada. Artık burayla işimiz gücümüz yok. Bunu alalım. Bunu atmayacaktım. Anahtarı atalım. Bu değil. Hı. Tamam. Tamam. Hello Neighbor abimiz uyurken ben şunu şuradan alayım. Abimiz uyandı. Biz oyunu bitiriyoruz. Abimiz uyuyor yani. Oyunu bitirdik oyunu. Sen daha neredesin? Ölürsem bu arada yüksekten düşüp arkadaşlar kardeşim. Kardeşim arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar kardeşim şey istemişti. Yaptım.
Yes, what is it?
Şunu açalım.
My name is from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. I am rather busy.
Yine uyuyor abimiz. Abimiz uyurken ben şunu açayım da girim. Bodrum'a indik kolay bir şekilde. iki dakika otuz sekiz saniye sürdü. Şuna bir kafalık çakalım. Biraz karıştırabilirim burada. Çok ikiyi bitirmedim çünkü. iki demişim, biri bitirmedim. Çok bile uğraşmıyorum. Üçü falan bitirmeye çalışıyorum ben.
Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Burayı açalım.
I wonder if we could come in for a minute.
Kardeşim arkadaşlar. Hello Neighbor ilkten yakalarsa bu arada. Kapı beni itti. Kapı bozulur da. Nereden geçeyim? Hı? Tamam, bu sandalyeleri buraya dizeyim. Burada biraz karıştırabilirim. Şimdi burası şey yaptık. Buradan çıktık. Tamam. Böyle gibi geliyordu bana. Buradan gitmiyormuşuz. Yanlış yoldayım şu anda demek ki. Ben direkt ben böyle gidecekmişim, unuttum. Doğru. Yakalanmayın. Nereye gidecektim? Onu unuttum. Nereye gidecektim ben? Şimdi açacak. Heh, buraya gidecektim, tamam. Burada bir yer açacaktı. Şunu da açtım mı? Elektrik. Dur, gir. Şöyle tamam. Tamam. Tamamdır, geri gidebiliriz şimdi. Elektrikleri açmaya gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Tahmin ettiğime göre öyleydi. Herhalde öyleydi. Elektrik paneli burada. Buradan gidip oyunu bitirecektik. Herhalde. Çok kısa sürüyor arkadaşlar. Bak korktum. Korktum. Arkadaşlar biraz korktum. Bir anda önüme çıktı. O. Şimdi mi önüme çıkıyorsun oyunu bitirdiğinde? Arkadaşlar burada şöyle bir bak yapabilirsiniz. Bak. Bunu açtınız ya. Kapıyı açın. Bunu açın. Ve ondan sonra girin. Bakın orada duruyor. Artık alabilirsiniz. Bunu illa alıyorsunuz. Gördünüz mü? Şu anda elimde ışık var. Bunları aşamadığımıza göre burada yakalanıyoruz. Bölüm iki. Bölüm iki oynamayacaktım ama oynasam mı ya da lan? Bakılmıyor. Çık bakayım oradan.
Bekliyorum şu anda açmasına, hayır olursa açacak da. Aç artık. Heh, açtı. Sonunda. Nereye gitti? Oh, gün ışığı. Gün ışığı. Geçmek için tıkla. Ya hemen açalım şöyle. Nerede? Neredesin Hello Neighbor abi? Ben bu arada bunu bu iki bayağı bir kötü oynuyorum. Her gördüğünüz yerde ölebilirim yani. Şu anda öleceğim gibi geliyor. Yeter. Bizi görürse burada sıçıyorsunuz yani. Ha, kaç. Kaç kaç. İki saat sürmeyecek. Uzak kaldı. Saklandım. Nasıl? Yakalandık arkadaşlar. Ben kötü oynuyorum da bozuldu. Ekran bozuldu. Bu ne? Bu ne abi? Bak kesin buradan çıkacak beni. Kıracak. Kesin yakalanacağım. Aha. Yakalandım. Ben kötü oynuyorum. Ee, oyun dondu arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Güle güle, bay bay.